Merhaba, ben metafizik uzmanı Ali Cihan. Kudret Eli Metafizik Sistemi'nde görev alıyorum. Eğer paranormal olayları merak ediyorsanız ya da paranormal olaylardan müzdaripseniz bu videoyu mutlaka izleyin. Çünkü bunun çözümü nasıl onu anlatacağım. Paranormal olaylar normal ötesi, doğaüstü olarak da nitelendiriliyor. Yani normal diye nitelendirdiğimizin ötesinde deneyimler paranormal olaylar olarak sınıflandırılmış. Biz burada olumsuz olarak yaşadığınız paranormal olaylardan bahsedeceğiz. Nedir bunlar? Sizi rahatsız edici bazı sesler duymanız. Sizi rahatsız edici bazı şeyler görmeniz. Tabii bu deneyimleri tek başına da yaşıyor olabilirsiniz. Yanınızda birisiyle beraber de yaşıyor olabilirsiniz. Ne gibi? Mesela her zaman gördüğünüz, sevdiğiniz birisi size çok bir anda çirkin görünebilir. Ya da korkunçmuş gibi görebilirsiniz. Ya da çığlık benzeri bazı şeyler duyabilirsiniz. Rahatsız edici bütün sesler ve bütün görüntüleri bu sınıflandırmaya koyabiliriz. Daha ileri vakalarda duymuşsunuzdur, sürekli yangınlar çıkan evler. Tekinsiz ev sendromu deniyor buna. Bu da paranormal olaylar arasında nitelendiriliyor. Sürekli kabuslar görmeniz, uykunuzun sürekli kabuslarla bölünmesi, yataktan düşüyormuş gibi hissetmeniz, bu da paranormal olaylardır. Sürekli sizi birisi takip ediyormuş gibi hissetmek. Birisi size dokunuyormuş gibi hissetmek. Zihninizden sanki birisi sizinle konuşuyormuş gibi ve size kötü şeyler yaptırmak için baskı yapıyormuş gibi hissetmek. Bir anda sebepsiz yere birisiyle kavga etme isteği duymak. Ona kötü şeyler yapma isteği duymak. Bu ve bunun gibi daha birçok normal dışı olay paranormal olaylar olarak nitelendirilmekte. Paranormal olayların sebebi nedir peki? Metafiziksel rahatsızlıklardır. Yani metafiziksel rahatsızlığınızın seviyesi artmışsa paranormal olaylar yaşama ihtimaliniz daha da artmış demektir. İlerlemiş metafiziksel rahatsızlığın göstergesidir. Bu metafiziksel rahatsızlık tedavi edilmediği için, şifalandırılmadığı için Artık daha katlanılamaz bir seviyeye gelmekte, gerçeklik algısını bozmakta ve artık fiziksel olarak da acayip şeyler yaşatmaktadır. Peki bunun çözümü nedir? Paranormal olayların kesin bir şekilde çözümü Kudret Eli metafizik sisteminde gerçekleştirdiğimiz şifa çalışmalarıdır. Çünkü paranormal olaylara sebep olan şey halk arasında büyü, cin musallatı ve benzeri olarak nitelendirilen kötü tesirlerdir ve biz bu tesirleri kaynakları ve boyutlarıyla birlikte tamamen arındırmaktayız. Sadece arındırmakla kalmıyoruz. Bozulmuş olan aura ve çakra sisteminizi ve bilinçaltınızı onarıyoruz. Dolayısıyla bir daha bu sıkıntıyı yaşamıyorsunuz. Paranormal olaylar yaşadığınız için umutsuzluğa kapılmayın. İletişim bölümünden beni arayın. Yaşadığınız şey ne kadar sıra dışı olursa olsun hiç önemli değil. Bana çekinmeden anlatın ve sizi bu durumdan hemen kurtaralım. Yaradan'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti sizinle olsun. Görüşmek üzere.